Bunu deneyin oğlum, ellerim titriyor, karıncalanıyor, <laughs> çok hoşuma gidiyor. Ama bu mouse inmesi ne lan? Sanki bozuk joystickle oynuyormuşum gibi hissediyorum. O kadar boktan ki inme. Umarım düşündüğüm şey değildir. Umarım Step Pro olayı değildir. Şu an ekrana <laughs> bakışımda aklıma gelen tek şey o. Ayrıca tamam bu senin ana mesleğin falan değil de oğlum insan şunlara bir göz kulak burun bir şeyler koyardı ya. Yani oyunlara vazgeçilmez bu firmanın. Fatih Uzun, Fatih Uzun, Fatih Uzun. <laughs> Yanlarda da hiçbir şey yok. Oğlum Tülay olamadıydım. Çok içimde kaldıydı. Olabiliyor mu? Aman ne? Cooking Allah kahretsin. <laughs> Özgüven, kültür, fitness. Allah suratımız yok ama ben 2 tane fitness vereyim belki gelir. 3 tane yemek veriyorum. Kebabı iyi olsun. Kendine hiç özgüven olmasın. Small sister ne oğlum? Kültüre ver diğerlerinde. Bir tane daha yemek. Umarım düşündüğüm gibi değildir. Herkese merhaba lan, İngilizce mi? Merhaba, hadi başlayalım. Kesinlikle. Hadi anasını hadi. 15 dakikam var, ne yapacağım lan? Herkes de bir şey diyor, ben hangisini okuyacağım? Kitaplarımı getirmeyi unuttum, bilmiyorum belki. Günde 3 kere çekiyorum. <laughs> Sana katılıyorum. Ha, diğer oyunun ucuz bütçeli hali. Ki bu paralı. Şeyi ikna et. Barbara'ya yolla. Tıklayamıyorum da hiçbir şeye. Eksi 18. Kavga edebiliyor mu? Kavga edebiliyor mu? Götü olanı dedim. Ne dedin dedi. Beni duydun götü olanı dedim. Tecrübeli kız şeyi attı. Yine 18 gitti benden. Oğlum bura bizim evimiz mi? Ciddi ciddi. Almam gerekiyor şu an. Hiçbir şeyi tıklayamıyorum. Mouse'u tıklayıp döndürdüğümde oyun donuyor. Ben çok utangaç duruyorum. Senin üzerinden yürüyebilirim. Brian. Bir şaka ya. Bak dondu. Yine gitmiyor ya. Yine gitmiyor ya. Burada bira içilmek serbest mi? Bak bu kuduruk. Sen kız mıydın lan? Lan ben yarım saattir sen erkeksin diye yaklaşmıyorum. Morgan erkek mi oğlum? Yine dondu ya. Barbara. Dedikodu yap. Ne yapacağız? Kimdi bu, neydi? Kuduruk neydi? Kuduruk nereye gitti oğlum? Mark'ın hakkında yapalım. Yanında. <laughs> Bence Mark çok yalışık. Sen ne düşünüyorsun? Vallahi mı lan? Yok bence öyle değil diyor. Belki haklı olabilirsin diyor. Aha aha aha. İnterneti özledim. Sen ne yapacaksın bunun hakkında? Bunun adı neydi? Barbara hakkında bana dedikodu yap. Barbara öyle böyle ne düşünüyor? Bak oh. Kesinlikle doğru dedi şerefsiz. Bebeğim sen erkek misin William? Pardon. Otur şunun yanına. Allah'ım oturabiliyoruz oyunda. Kahve içebiliyor mu? Üf! Türkler gelişiyor. Kültür konuşun. O kadar iğrenç bir makyaj konusundan girdi ki maskara falan ne oluyor oğlum? Erkek lan bu. Çok ilginç. <laughs> Biri yemek ısmarlar. Sana yemek hazırlamamı ister misin? Kim sıçtı lan arkada? <laughs> İyi olurdu. Ne hazırlıyorum? İnşallah kebaptır oğlum. Yemin ederim kaç aydır canım İskender kebap çekiyor ya. Hiç unutmuyorum beyler, lise 1'deyim. Günlük 10 lira harçlığım var. Bir hafta biriktirdim. 10 İskender, 5 tane de 10 tane de döner mi ne aldım lan? O gün mide fesadı geçirecektim. Şimdi aylardır yiyemiyorum. <laughs> Bayağı iyiye gidiyor. Orada yemeği hazırladım. Yedim bu. Ha? Afiyet olsun da hayatımda oynadım hem ooo. Ulan keşke yakınlaştırma verseydiniz. Suratı muratı yok da bana uygun. Şeyi ikna et. Lan niye birilerini yollamam gerekiyor? Anlayışlı birisin dedim herhalde. O da teşekkür ederim dedi falan. Ne yapabiliyorum? Ben de yapabiliyorum. Ben de yapabiliyorum.
Tülay! Tülay'ım, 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 Tülay'ım. Bir şey yapmam gerekiyor mu? Yok, kendin yapıyor. Hayatımda oynadığım en boktan oyun olma yolunda gidiyor. Benim amacım bu oyunu yapanı kötülemek değil oğlum. Zamanında Donanım Haber miydi şu turuncu site? Sevgilim olur musun? İlkokulda ben oradan indirdim de oynadım lan. O kadar hoşuma da gittiydi ki hala gidiyor. İnsanlar gereksiz baskıcı. Özellikle Türkler bu konuda. Adam oyun yapımcısı değil de niye aynı sahneye bakıp duruyorum, değiştiremiyorum da ya. Bunlara sadece iki tanesini tıklayabiliyorum. Adamın ana mesleği değil ki. South Park'ın modellerini alıp ondan Türkçe rap oyunu yapan bir adam bu. Ki zevkliydi de. Kim yemek yapıyor lan? Puan yanma sesi alıyorum. Biri yine sıçıyor maşallah. Bu tarz oyunları eleştirenler, özellikle Türk yapımı oyunu eleştirenler, sen gelme, sen gelme. Seninle aynı odada kalmak istemiyorum. Yürü yürü yürü. Heh. Heh. Bak çaktırmadan bir de oraya yattı. Şuna mınav çekiyor şerefsiz. Sen kimsin? Linda. Kavga edebiliyor mu yemek yaparken? Uf. Yemek öner. Umarım ben de yaparım. Salak yemek yapıyor, benden yemek istiyor. Hem yapıyor hem yiyor la, adiye bak, kendine Müslüman. Oğlum uğraşılsaydı çok iyi oyun olurmuş bu arada. Bu tarz oyunları özellikle Türk oyuncusu eleştirenler hiç böyle 2015'ten önce falan bilgisayara oturmamıştı. Hiç eski oyunları bilmiyordu. Bura çok güzel duruyor la. Cobblestone geldi aklıma. Allah kahretsin seni game. Ben yine mi sevilmiyorum oğlum? Nereye gitsem kaçıyorlar. Bir tek şu abaza takip ediyor beni. Kültür çalış, kültür çalış. Çalış. Oyundaki alakasız her şeyle bakmam lazım. İlişkilere bakabiliyorum buradan. Ben Barbara ile mi konuştum? Kim uğraşacak oğlum bunlarla? İstatistikler. Var komedyen. Anet her şeyden biraz böyle. Fakir ama gururlu dediğimiz tipten. Barbara kürtüllü aşçı. MasterChef'e katılıp ilk turdan gitmiş. Paul dümdüz adam. Aile babası bile olamayacak bir adam. Linda'nın iki tane ablası var. İkisi de boşanmış. Babası da annesini aldatıyor. Brian Türk Twitch yayıncısı. Nancy ortamı soru bekliyordum zaten. Adından belli. Bildim kuduru. Oğlum bu oyunu yapana kadar keşke sevgilim olur musun da full'e çıkarsaydınız. Ben Tülay olmak istiyorum. Soru olmak istiyorum oğlum, içimde var ya. Otur oğlum şuraya, belki bana bir şey derler. İlla ben mi yapacağım? <laughs> Koştu koştu yer bulamadı. Bir tek ben bacak bacak üstüne atıyorum ha. İlginç bir Mısır tarihi hikayem var. Mutfak herkese göre büyük değil. Yapımcı laptopumu getirmeme izin vermedi. Niye herkes kendi yapıyor la? Diğer odalara bak oğlum, buralar çok dolu. Çöktün mü? Oh, oh. Bak bak, yatak odasını geziyor. Yemin ederim yanıma geliyor. Yemin ederim yanıma geliyor. Of. Görmedi, görmedi. Oğlum tuvalet muvalet var. Bak ilk bölümde yapamadığım şeyleri yapabilirim de yine dondu. Çökmezse yapar. Tuvalete gelince oyun çöküyor. Bu ne? Burayı bağlamışlar. Hiç mi denemedin be abi? Hiç mi denemedin be Fatih Uzun? Uzan şuraya bir. Satin kumaş istiyorum yatağımda. Kim oğlum o? Kim oğlum o? Ben hamile miyim la? Niye böyle yatıyor? Karnım mı ağrıyor ya da <laughs> zehirlendim mi? Ah be. Dur lan, sıçmayı unuttum. Sıçabiliyoruz mu? Bir yere git demedim ya. O... Ne oluyor oğlum? Büyüyorum gittikçe. Ben bile bu kadar kötü perspektif yapmıyorum lan. Umarım bunlar otomatik otomatik değil. Aha gösteriyor mu? Gösteriyor mu? Gösteriyor mu? Artı 2 kazandım da neyden kazandım? Çıkarmadan işediğime mi kazandım? Ben kaldırmazsam sabaha kadar işeyecek herhalde. Evet. <laughs> Bok gibi oyun ya. Ulan ben puanımı göremiyorum ki şu an çektiğim için. Şunu da biraz kırış ya. Sesin kötü. Ciddi olamazsın. -9. Bu puanlar bana mı geliyor? -9'dan gidiyor mu? Kavga et şununla.
Ha, aynı şeyde. Lan oğlum ses eklemediniz var, yazı koysaydınız şuraya ekstradan. Türkçe koysaydınız be. Şuna bak, karıştı her şey birbirine. Tıklayamıyorum. Yemin ederim tıklayamıyorum. Umarım ESC Lan birinci gün bitsin çıkıyor. Birinci gün bitsin çıkıyor. Bildim mi bir şey diyebiliyor mu? Bu bizim bildiğimiz közcünün siyah hali çünkü. Aynı şey, yemin ederim gına geldi. Oyunu oynayan var mıydı la, ona da bakmadım. İlla bir 3-4 kişi kendi gururunu şey yapmak için alıp sövmüştür de yapımcı. Ciddi ciddi oynayan var mı hiç? Deneyen. Buna da kavga et. Yürüyüş stilin garip. Bence değil. İnanılmaz kültürlüydük. İnanılmaz. 2 dakika 15 saniyede fitness yapayım bari. Fitness skillim arttı. Oğlum Steam'in bu oyunları tek tek denemesi lazım. Adam alması lazım işe. Nancy ile uğraş ya. Nancy ile uğraş ya. William'ın hakkında konuşun bari oğlum. William çok gevşek. Sence de öyle mi? İnternet özledim. Karı cevap bile vermedi la bana. Hey ben buradayım gerizekalı. Tamam. Yanında olunca en azından bir tepki veriyor. Oha! Kocaman bir şeyim var. Görmek ister misin? Oha! Fatih abi ne yapıyor? Biri geldi. Bu kim lan? Daha önce görmedim ben bunu. Aletimle bir domates ezebilirim. Parçalayabilirim. Ben niye böyle işemedim oğlum? Ben bunu istiyordum. İşerken konuşabiliyoruz. İşerken konuşabiliyoruz. Kritik kritik. Yüzünde akne var. Ciddi misin? Ne yapmalıyım? Yemin ederim ben boktan oyun bu oynadım. Açık ara. En sevdiğim pozisyon da <laughs> özellikle tek siyahi karakter bu. İyi linç yememişiz oğlum lan. Bu arada ben birinciyim çünkü oyunda tek ben konuşuyorum birileriyle. Toplandık yine. Salak salak dans etsek ya. Kazanan Linda. Ha Linda bendim, okey. Ben kimdim oğlum? Şunu göndermeye... Anet ben miydim? Anet'i gönder... Lan oğlum ben o muydum? Vallahi benim. Ne yapacağım? Duvardan mı çıkacağım? Fatih abi git gözünü seveyim. Diyecek bir şey yok ya.